Bir zamanlar internet kafelerde sıra bekletti. YouTube'da, Facebook'ta her yerde karşımıza çıkıyordu. Türkiye'nin en çok oynanan FPS oyunlarından biriydi Zula. Ama sonra sunucular boşalmaya başladı. Çünkü oyun artık kazanmayı değil ödemeyi öğretiyordu. Pay to win. Daha doğrusu fazla pay to win. Bugün Zula'ya 11 yıl sonra tekrar giriyorum. Bakalım bu oyun hiç gelişmiş mi yoksa hala parası olana cennet mi? İlk olarak hemen bir markete bakmak istiyorum. Silahlar hala paralı, gerçek parayla alabiliyoruz anladığım kadarıyla. Bir sürü silah gelmiş yeni bilmediğim. Bu vardı bu. İlk çıktığında da vardı bu amına koyayım. Mesela şu yoktu. Herhalde Valorant'tan esinlendiler. Kelebek klasik. Osmanlı tokadı bak bak. Alien vay amına koyayım, bu isimlere bak. Allah'ım silahlara bak, bunlar nasıl silahlar? Transform mu? Hayır, bıçağın bir de hasar şeyi var. Bu 34, bu 42 gölge. Oo. Vardı. Buna gerçek para verip bir haftalığına orgazm geçirerek oynamıştım Zula'yı. Çok iyi hatırlıyorum ufakken. Ne kadar altınlar bakabiliyor muyuz? Neden bakamıyoruz? Tamam, internetten baktım. Doğruysa 10.000 Zula altını 4 dolar. Yani 160 küsür TL diyeyim sana. Ben ondan 10.000 alsam ben hangi silahları alabilirim? Bana onu söyle. İyi, gene bayağı silah alabiliyoruz. Satın al desem. Anasının mı? 1+1 mi? 16.500. Şu para birimini oynayarak kazanabiliyorduk diye hatırlıyorum. Evet, hala gayet paralı. Bir de yükseltme vardı zaten. Asıl işleri sıkıntıya sokan yükseltmeydi amına koyayım. Neyse, bir sunuculara bakak. Sunucu doluluğu nasıl? Ha, yıllar sonra unutulmuş bir oyuna göre bence fena değil gibi. En dolusuna girelim bakalım. Ölüm maç kabus modu ne lan? <laughs> Ölüm maçı atmak istiyorum en klasiğinden. Ya şu görüntüden grafikler çok değişmemiş gibi ya, ne diyorsunuz? Tam 11 yıl önce nasıl çıktıysa hala aynı gibi gözüküyor. Oo. Grafikler pek hoş değil baba ya. Çok geliştirilmemiş gibi. Ananı sikeyim biri var. Aa, ne oluyor? Bu kadar kasıyor. Pingimde sorun yok gibi. Aa, oyun bitmiş amına koyayım. Bu skin ne la böyle? Harley Quinn skin'i. Ananın ama. Bugün kendine gelir misin? Niye böylesin? Burada biri var. Benim mermi ağır çekimde gidiyor gibi. Ne dedin o işe ya? Bu nasıl bir silah amına, şuna bak. Kuş vurayım abi. Ya nerede bunlar? Aha. Anam. Artı 7 mi? Ne diyorsun sen? Ben hatırlıyorum eskiden Zula oynamamın tek sebebi bilgisayarım sadece oyunu kaldırıyordu. Şaka değil, bu bir gerçek. Acar marka bir sikko bir laptopum vardı. Bir de Roblox açıyordu. Ay gidi günler. Hemen. Ay.
Ne oluyor da ışınlanıyor adam. Hatırlıyorum bu oyuna tam olarak 25 TL yatırmıştım. O zamanın parasıyla.
Tam kafadan.
O zaman dediğim ne zaman? Ananı sikeyim. İşte bundan yaklaşık oyun çıkalı 11 yıl olmuş. Ben 19 yaşındayım. Herhalde bir 9 yıl önce falan. 9-10 yıl önce. Amına kodumun oyununa 25 lira yatırdım ya. İyi paraydı o zaman. Gittim 10 liraya inan al kartımı aldım ya da 5 liraya, tam fiyatını hatırlamıyorum. Anam. Yani moruk 9-10 yaşındasın. Gidip banka kartı çıkartacak halin yok. Bir de çok heyecan... Tövbe bu nasıl sikim ya. Neyse gittim verdim bastım parayı 5 lirayı. Aldım inan kartımı. Nasıl heyecanlıyım. Kartım var lan kendime ait. Daha ne olsun amına koyayım. Gittim babalar gibi gittim o 25 lira yatırdım ona ya da 20 tam hatırlamıyorum öyle bir şey. Sonra geldim hepsini Zula'ya yatırmıştım. O hesabı bulamadım Allah kahretmesin ya. Bütün eski şifrelenebildiğim Gmail'lerimi denedim ama. Çünkü onda şey vardı böyle ejderhalı skinleri falan vardı. Ana bedava olan silahı da artı 3 mü artı 4 mü öyle bir şey yapmıştım. Ne bunlar AFK mı?
İki kişi tam kafadan.
Dur bunlar AFK ise ben kill kasayım birazcık. Aa AFK bunlar.
Üç kişi kelle avcısı.
Aa bu değil. Anam ışınlanıyor oğlum adam. Benim mi internette sıkıntı var anlamadım ki. Öyle artık orospu çocuğu. What the fuck is happening? Dur bunu bir kontrol etmem lazım. Yani internette sıkıntı yok gibi, ne dedin ona? Niye bu kadar kasıyor anlamadım. İkinciymişim lan. Millet ne kadar kolsuz. Bu neymiş lan böyle? Oh ananın bu nasıl bir bu artısız olamaz mesela bu kadar para harcandıysa. Ben niye göremiyorum? Abi lavuklar ışınlanıyor ki.
Tam kafadan.
Burası bu çocuğa. Paran mı yetmedi? Piç. <laughs> Hep çıktım hepten. Sıkıldım. Bu Dust 2 güncellememişti burayı değil mi? Cami arası hala açık olması lazım. Ya Zula'nın güncelleyeceğini sanmıyorum. The fuck. Evet. Tam düşündüğüm gibi. Artı 7 nedir ya? Artı 5 bile çok güçlüydü. Ben hatırlıyorum amına koyayım o zaman kaça ortaokula gidiyorduk biz. Millet övünüyordu benim silah artı 4 amık, amık fakiri diye. Amına koydum çocuğu. Hatırlıyorum. Ben de sik gibi artı 2 silahımla duruyorduk işte, ne yapacağım. Ben yalnız oyunu oynayamamaktan sıkıldım. Niye bu kadar kasıyor? İnternete de baktık amına koyayım, sorun yok gibi ya. Bu ne lan, herifin bir canı varmış. Çare robber ananı ben bombaya oturuyordum.
Evet, biraz oyunun son hali hakkında konuşayım. Kendi fikirlerimce. Öncelikle bu oyun ilk çıktığı günlerde bile oynamış biri olarak yani sadece map eklenmiş, karakter eklenmiş. İşte silahlar, desenler falan ama grafik hala çöp be abi. Yani şu an karşımda tam olarak 11 yıl önceki oyunun aynısı var ya. Grafik kısmında çok övemeyeceğim oyunu maalesef. Ananı ver bana alien silahımı. Çok taşaklı bir silah benziyordu ama pek de bir sike yaramıyor gibi geldi bana. İsimde uzaylı falan geçiyor dedim, iyi bir şey bu galiba. Ha, oyunda bitiyormuş. Neyse ben videoyu da bitireceğim. Daha fazlasını bünyem kaldırmayacak çünkü. Yani işte kısaca Zula hala aynı Zula. Ayrıca birkaç map ve artı 7 var işte. Bir de bu alien silahı var, hiçbir boka yaramıyor. Orospu çocuğu 4 tane <laughs> bomba attı kafama.